Herkese merhabalar sevgili dostlar. Ailenizin kuaförü Orhan Koçyiğit'in kanalına hoş geldiniz. Şimdi bir renk denemesi yapacağız. H'ın 108'ini deneyeceğiz. 10 seviyesine kadar açılmış bir saç var. Gördüğünüz gibi tertemiz pırıl pırıl açılmış bir saç bu. Bunu 108'i bu saç üzerinde deneyip rengin nasıl yansıyacağını, nasıl çıkacağını göreceğiz. Bu sizlere bir fikir vermiş olacak. Kataloglardaki mantık şudur. Özellikle yansıma renkleri, yani 108 gibi, atıyorum 900, 981 gibi. Yani biz 8.2'nin, 9.2'nin, 10.2'nin yansımasını alabilmek istiyorsak, net bir şekilde görebilmek istiyorsak ne yapmamız gerekiyor? Saçı temiz bir şekilde açmamız gerekiyor. Bu saçı şimdi ben 8 bazına kadar açıp 108 uygulamış olsaydım netice alamayacaktım. O yüzden netice almak için saçın eğer kullanacağım boya 10 bazındaysa ben bunu 10 bazına kadar açmak zorundayım. Bakın 10.3 de değil, 10 bazına kadar açmak zorundayım. Yani temizlemek. O doreliği de biraz yok etmek zorundayım. Tamamen beyazlatmadık ama dediğim gibi saçı temiz bir şekilde açtık. Şimdi sıkalım boyamızı. Oksidanı biraz fazla katıyorum. 1'e 2 gibi. Açık renk boyalarda da katalogların arkasını çevirdiğiniz zaman, meslektaşlarım için söylüyorum, katalogların arkasını çevirdiğiniz zaman özellikle açık boyalarda, açık renklerde 12'de, 11'de, 10'da genelde 1'e 1,5, 1'e 2 oranında çalışma tavsiye edilir. Buna uymanızı tavsiye ederim. Çünkü bunlar açıcı pigmentler olduğu için bunlarla çalışırken, saçı boyarken mutlaka 1'e 1,5, 1'e 2 oranında kullanmak zorundayız oksidanı. 20-25 dakika bekleteceğim. Daha sonra şimdi birçok kişi diyecek ki eldiven kullansaydınız. Zaman zaman eldiven kullanmayı unutuyorum. Amonyaksız bir boya olduğu için de neticede birçok insanın cildine temas edip dakikalarca bekleyen bir boya oldu. 108 çok açık viyole olarak geçiyor. Aslında bu viyole, bu renklerle ne yapabiliriz? Saçların, platin saçlarını bu renklerle soğutabiliriz. Direkt küllüler kullanmak yerine bu renklerle de soğutma yapabiliriz. Çünkü direkt küllüler platin saç üzerinde grileşme yapabiliyor. Buna dikkat etmeniz lazım. Ama bu tarz viyole tonları kullanırsak, açık viyole, platin viyoleler kullanırsak soğutmayı daha güzel yaparız. Bunu söyleyeyim. Direkt küllü renklerle yaptığınız zaman dediğim gibi platin saçta birazcık zamanı geçirirseniz fazla grileşme olacaktır. Zaman da tabii ki süre de çok önemli burada. Yani viyole tonları şöyle, viyole, evet herkes diyecek ki viyole kızılın tonu ama viyole aslında sıcak değil soğuk bir renktir. Saça soğukluk verir. Viyole renkler aynı zamanda 108'den bahsetmiyorum. Mesela soft viyole tonları var, mix tonlar veya da tonerler var. Bunlar küllü renklerde kullanıldığı zaman saçın aynı zamanda yeşermesinin de önüne geçiyor.
Bunu söyleyelim. Karışım oranları tabii ki önemli. Eğitim videosunu çektik. Eğitim videosunda bunlardan bahsediyorum. Biraz boyaların temeline değindim. Daha sonraki eğitim videoları daha detaylı olacak. Daha detaylı bilgiler gelecek. Mutlaka katıl butonuna tıklayarak bu eğitim videolarını izleyebilirsiniz. Orada da birçok bilgiyi bulabilirsiniz. Sorularınızın cevabı aslında o eğitim videolarında var. Herkes için söylüyorum. Kuaför dostlarımız için de, beni takip eden kuaför olmayan hanımlar için de söylüyorum. Evet, rengi almaya başladı. Renk inanılmaz bir şekilde soğudu zaten. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Birazcık daha bekletip daha sonra yıkayıp kurutup rengi hep birlikte kontrol edeceğiz. Evet sevgili dostlar, gördüğünüz gibi saçın rengini gayet güzel, başarılı bir şekilde soğuttuk. Biz şimdi buna 10.1 sürseydik bu daha grimsi bir ton olacaktı. Ama violet tonuyla 108'de bu soğumayı çok daha net bir şekilde yakalıyoruz gördüğünüz gibi. Çok daha yumuşak, daha güzel, daha soft bir renk alabiliyoruz. Direkt küllü renklerle soğutmak bana göre yanlış. Çünkü ben hep söylüyorum, küllü renkler özellikle açılmış saçlar üzerinde küllü renk boya yapacaksam mutlaka violet, soft violet tonlarından destek alıyorum. <clears throat> O yüzden sizlere de kesinlikle bunu tavsiye ederim. Bu 108'dir, soft violet'dir. Biliyorsunuz H boyasında soft violet mix ton var, booster var. Aynı zamanda lila rengi var, leylak diye geçiyor. Bu renklerle küllü renkleri desteklerseniz çok daha güzel soğuk tonlar elde edersiniz. Aynı zamanda küllü renklerin içine bu violet tonları kattığınız zaman saçın yeşermesinin de önüne geçiyorsunuz. Biliyorsunuz küllü renkler dore saçların üzerine uygulandığı zaman ya da yoğun dorenin üzerine uygulandığı zaman mutlaka yeşermeyi görüyorsunuz. Yeşermenin olmaması için mutlaka violet tonlarından destek alın. Kullandığınız boyanın tabii ki kalitesi, içeriği çok önemli. Şimdi çok ucuz boyalar var biliyorsunuz. Bunlar pigment yapıları da farklı. Her firma aynı pigment türünü kullanmıyor. Biliyorsunuz pigmentlerin de farklı türleri var. Klasik pigmentler, nano pigmentler, farklı farklı pigment yapıları var. Bunu kullanan, tabii ki teknolojiyi ileri seviyede kullanıp bunu kaliteli hale getirmek isteyen firmalar bu daha kaliteli pigmentleri kullanarak daha güzel sonuçlar elde ediyorlar. Aynı zamanda pigment yapısı da küçülmüş olduğu için, özellikle nano pigmentten bahsedersek pigment yapısı da küçülmüş olduğu için, bu pigment yapısında küçüldüğü için saçın pul tabakasını yani kütikülünü çok fazla aralamaya gerek yok. Hafif bir aralama da bile pigment saçın korteksine yerleşebilir. Ama amonyağı yüksek klasik pigment kullanan boyalarda da maalesef çok fazla aralamak zorundasınız pigmenti kortekse yerleştirmek için, gönderebilmek için.
Ama dediğim gibi pigment yapısı çok önemli. Boyanın kalitesi çok önemli. Bunlara da dikkat etmek gerekiyor. Güzel sonuçlar için kalite çok çok önemli. Kesinlikle kaliteyi tavsiye ediyorum. Şimdi kullandığımız haş boyası çok pahalı bir boya mı kuaförler için, toptan alan kuaförler için değil. Bunu her kuaförün, her salonun kullanabileceği bir boya olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. O yüzden kesinlikle kullanın. Müşterinizin saç derisinde, cildinde tahriş, yanma, sızlama kesinlikle olmuyor. Yağ bazlı bir boya olduğu için de saçlarda kuruma kesinlikle yapmıyor ve saçlarınız daha sağlıklı ve daha ışıl ışıl çıkıyor. Müşterinizin saçına önem veriyorsanız, gerçekten müşterinizin saçının sağlıklı kalmasını istiyorsanız bu boyayı tavsiye ederim. İşlemimiz bitti sevgili dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videonun başında da söyledim. Eğitim videoları gelmeye devam edecek. İlk eğitim videosunu çektik. Kanalın katıl butonuna tıklayarak eğitim video seçeneğinden giriş yaparak o videoları izleyebilirsiniz. İlk videomuzu çektik. Bir sonraki videoyu da inşallah Ekim ayının içinde ortalarında çekeceğim. Ve daha derinlemesine formüller üzerinden boyaların mix tonlarının kullanımının daha derinlemesine gireceğiz. Formüller, belki pigmentasyona değineceğiz. Hangi saça nasıl bir pigmentasyon yapılmalı, nasıl bir uygulama yapılmalı, bunlara değineceğiz. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum bu videoları. Bunlar kanalın katıl butonuna tıklayarak izleyebilirsiniz. Bununla alakalı bir tanıtım videosu yayınladım. 3 dakikalık o tanıtım videosudur. Onun hani kanalın katıl butonuna tıkladığınız zaman eğitim videoları seçeneğinden girdiğiniz zaman mutlaka 40 dakikalık bu videoyu da göreceksiniz. Orada müthiş bilgiler var, tavsiye ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.